Sesli notlardan herkese selamlar. Karantina günleri kayıt bir. Sağlıklı günler diliyorum özellikle. Bu ses kaydıyla sizin kulaklarınızdayız. Yıllar önce bir kitapta okumuştum. Yazar şöyle diyordu. Türkiye'de veya birçok toplumda da bu söylenebilir. Bu süreç bize onu gösterdi. İnsanların aklı gözünde. İnsanlar inanmak için, akletmek için sürekli görmek istiyor. Bu karantina sürecinde olabildiğince az haberlere bakmaya çalışıyorum. Sosyal medyadan uzak kalmaya çalışıyorum. Ama yine de ister istemez WhatsApp gruplarından veya telefonla konuştuğum arkadaşlardan bir şeyler duyuyoruz. Süreçten daha da fazla haberdar oluyoruz. Sıkıntılı bir süreç. Umarım ülkemiz için, insanlık için, dünya için bir an önce en az zararla atlatılabilir bir hal alır bu süreç. İnsanların aklı gözünde dedik. Çünkü insanlar görmek istiyor. Türkiye'de özellikle işte İspanya bizden önce bu sürece yakalandı. İran öyle, Fransa, Avrupa, işte Çin e, ve biz mesela Çin'deyken hiç görmediğimiz için muhtemelen bu kadar yakın olmadığı için hiç ciddiye almadık. İşte Avrupa'ya geldi, İran'a geldi, sınırımıza geldi. Hiçbir şekilde ciddiye almadık çünkü görmüyorduk. Çünkü insanoğlu görmek istiyor. İnsanoğlu evinden dedesinin cenazesinin çıkmasını görmek istiyor. Ninesinin cenazesinin çıkmasını görmek istiyor ki bir daha sokağa çıkamasın. Kapı komşusu Ayşe teyzenin öldüğünü görmek istiyor. Mehmet Efendi'nin öldüğünü görmek istiyor. Eğer görürse inanacak ki bu gerçekten bir virüs, bir hastalık, bir salgın ve sokağa çıkılmaması gerekiyor. Ama insanoğlu görmeden inanmıyor. Eğer görmeden inansaydık, sadece duyduklarımız yetiyor olsaydı şu an sokaklar dolu olmazdı. Ben İstanbul'da yaşıyorum. Dün burada kapımın dibinde bir pazar kuruldu. Evet, gittim ilk tezgahtan almam gereken eldiven ve maskeyle birkaç şey almam gerekiyordu pazarda bulabileceğim ve ilk gördüğüm tezgahtan pazarın hiç içine girmeden aldım. Ama insanlar iki tane ezik yememek için veya işte ama ben diyor domatesi diyor Rıza Efendi'den alırdım. Pazarın en içine giriyor. Hiçbir tedbiri yok ve biraz da keyfi geziyor. O tezgah senin, bu tezgah benim geziyor. İnanmıyorlar çünkü görmek istiyorlar. İnsanların çoğu evet markette çalışanlar var, A V M'lerde, mağazalarda, bazı sektörler mecbur açık, eczaneler, sağlık sektörü devam ediyor. Bu arkadaşlar tabii ki eyvallah, bunlar bizim için çok kıymetli, değerli işler yapıyorlar. Ama bir yandan keyfi gezenler var. Evde sıkılıyorum diyenler var. Ya ben evde oturmaya alışık değilim diyenler var. İşte evde de işte çocuklar çok ses yapıyor, biraz dışarı çıkmak istedim diyenler var. Diyenler bitmiyor arkadaşlar. İnsanlar inanmıyor. İnsanlar illaki bu süreci gözleriyle yaşanılan sıkıntıları görmek istiyor herhalde sanırım. İşte İspanya'dan bir, İtalya'dan veya işte bir hastane koridoru paylaşıyorlar. Hastalar yerlerde. Oo aman çok kötü diyorlar. Zaten kötü kardeşim, buna neden inanmadın şimdiye kadar? Bu bir Film seti değil bu, bir filmden sahne değil. Geliyor, bir şey yaklaşıyor ve sana bu haber veriliyor ama sen buna inanmıyorsun. İnanmak istemiyorsun. Bazen gerçekten e, bazen beladan kaçmak gerekiyor arkadaşlar. Bir bela, musibet var. Bundan kaçmak da bir iş. Bu bana görmeden inanmak, bana Harun Reşid'in bir kıssasını hatırlattı. Devrin Abbasi halifesi yedinci veya sekizinci olması gerekiyor yanlış hatırlamıyorsam. Ve bunun yanından hiç ayrılmayan, kimine göre kardeşi yazılıyor kaynaklarda, kimine göre bir yakını veya tabiri caizse kral çıplak diyen Behlül Dana Hazretleri var. Her şey olduğu gibi Harun Reşid'e söyleyebilen bir adam. Bir divane diyelim, bir veli diyelim Behlül Dana'ya. Behlül Dana ile Harun Reşit arasında inanılmaz böyle kıssalar var. Bir göz atmanızı tavsiye ederim. Yine bir gün Behlül Dana sarayın önünde kumdan yere bir şeyler çiziyor. Sultan Hazretleri geliyor ve diyor ki ya Behlül ne yapıyorsun diyor. İçinden de geçiriyor bu. Bizim diyor Behlül divanedir diyor. Böyle bir yere bir şeyler çiziyor herhalde diyor. Ne yaptığını soruyor. Behlül diyor ki sultanım diyor yere bir konak çiziyorum diyor. Bu konağı satacağım diyor. Kumdan konak diyor. Sultan gülüyor, diyor ki ya kim alır bu konağı diyor. Yani Behlül senin yaptığın iş mi deyince Behlül tebessüm ediyor. Sultanım her malın bir alıcısı vardır diyor. İlla ki gelir bulur alır bunu deyince daha birkaç dakika geçmeden hanım sultan geliyor. Bu diyor Behlül diyor divane adamdır, vardır bir bildiği. Bir bakayım diyor ne yapıyor, bir hikmeti vardır diyor. Behlül ne yapıyorsun deyince hanım sultanım diyor. Yani sultanıma da arz ettim, size de arz edeyim. Burada diyor bir konak yapıyorum kumdan e, ve bunu diyor alıcısı olursa satacağım diyor. Kadın içten içe diyor ki vardır bunda da bir hikmet. Soruyor ya Behlül ne kadar istiyorsun bu konağı? Bir altın sultanım diyor. Çıkarıyor bir altın veriyor. Aldım o zaman diyor. Hayırlı olsun sultan hanım diyor. Konak sizindir. Tabii akşamı oluyor. Sultan buna hiçbir anlam veremiyor tabii. Basit bir şey diye görüyor. Rüyasında sultana cennette bir rehber eşliğinde cennet gezdiriliyor. İşte ırmaklar, aman Allah'ım meyve yemiş bahçeleri, o cennetin inanılmaz güzellikleri gezdiriliyor. Bunun üstüne bir köşkün konağın önüne geliyorlar. Aman Allah'ım muhteşem, harika. Ya diyor rehbere bu kimin konağı ki diyor, nasıl bir mertebe, nasıl buna sahip oldu deyince rehber diyor ki bu diyor dün eşinizin Behlül Dana'dan bir altını aldığı konak diyor sultanım. Böyle deyince sultan kan ter içinde uyanıyor. Aman Allah'ım diyor. İnanamıyor gördüğü rüyaya. Ben diyor neleri kaçırdım. İşte bu Behlül divane adam vardı bir hikmeti ben göremedim diyor. Üzülüyor. Hanıma dese olmaz. Birkaç gün sonra bekliyor tabii. Ben bunu yine yakalarım diyor. Bu kumdan bir konak yaparken bir bakıyor yine sarayın önünde oturmuş Behlül Dana Hazretleri kumdan bir konak yapıyor. Usulca yaklaşıyor. Tabiri caizse biraz da safa yatıp ya Behlül diyor burada ne yapıyorsun diyor.
Sultanım işte diyor geçen ilk yaptığım konağı hanım sultan almıştı. Buna da bir alıcı çıkar herhalde, bir konak yapıyorum diyor. Sultan usulca diyor ki tamam hadi bunu da ben alayım o zaman diyor. Hanım da aldı, bu da benim olsun deyince tabii sultanım diyor. Sultan soruyor ya Behlül ne kadar vereceğiz? Bir altın mıydı diyor. Şey tebessüm ediyor Behlül Dana Hazretleri. Sultanım o bir altında ama bu yüz bin altın diyor. Aman Behlül olur mu öyle şey, ben de bu kadar altın ne gezer diyor. Bu diyor şey devletin kasasında yok bu kadar altın diyor yani. Çok istedin diyor. Bu nasıl bir fiyat artışı deyince Behlül Dana acı acı tebessüm ediyor. Ama sultanım diyor, hanım sultan o malı görmeden almıştı diyor. Siz malı gördünüz diyor. Bunun üstüne sultan sarsılıyor. Yani biz hep malı görüp almak istiyoruz arkadaşlar. Hep böyle ya zaten insanoğlu birçok gördüğü şeyi anlamlandırmadan aciz ama biz hala bir şeyleri görmek istiyoruz. Onu da görelim, bunu da görelim. O kadar şey görüyoruz ki zaten ruhlar kirlendi, zihinler kirlendi. Yüzlerce fotoğraf, görsel, görmememiz gereken şeyler. Herkesin elinde telefon, bir yerlerde bir şeyler çekiyorlar. Çekilmemesi gereken şeyleri çekiyorlar ve her şeyi görmek marifet değil arkadaşlar. Bu karantina günlerinde aslında çıkarılacak çok ders var. Bizim biraz içe dönmemiz gerekiyor. Ya biz ne yaptık? Bu doğanın dengesini nasıl bozduk? Veya inananlar için diyorum bu yaratıcıya yani nasıl asilik yaptık da bu belayla karşılaştık? Herkes kendi inandığı pencereden bakması gerekiyor arkadaşlar. Sonuçta sürekli tükettik, üretim çok az ve barbarca, tabiri caizse yamyamca bu işleri yaptık yani. Şimdi bu süreçte hala aynısını yapıyoruz. İnsanlara bakıyorum market raflarını talan ediyorlar. İnsanların evinde bir haftalık, bir aylık, kimin evinde video paylaşıyor bir de hiç sıkılmadan üç aylık erzağını almış. Ya senin yarına çıkacağın meçhul ya, aç kal demiyorum sana. Ama bir düşün ya. Bir düşün. Bakın zaten biz bizim payımıza düşenden fazlasını aldığımız için bu haldeyiz. Hala aynısını yapıyoruz utanmadan, sıkılmadan. Ve insanlar bundan memnun, bunu gülüyorlar, buna yani bir komik bir video gözüyle bakıyorlar arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Bu videoyu izleyenlerden, dinleyenlerden ricam muhakkak en azından çevremizde iki kişiye bir telefon edelim, bir mesaj gönderelim, nasılsın diye soralım. Kimse kimseye nasılsın diye sormuyor. Niye? Olur da benden bir şey ister diyor. Ama şimdi kenarında parası olan, bütçesi müsait olan evini erzağını doldurdu, kirasını ödüyor, oturdu televizyonun başında, internetin başında bekliyor. Ama bir de gündelik çalışanlar var. Bir evde beş nüfus, bir baba çalışıyor veya bir anne çalışıyor. Ama şimdi bunların durumu nasıl olacak? Kimse kimseye sormuyor ve utanmadan biz hiç ölmeyecekmiş gibi sürekli dolduruyoruz ve ruhumuzu ağırlaştırıyoruz. Derviş nasıl derviş oluyor biliyor musunuz? Olabildiğince her şeyden uzaklaşıyor. Ondan kimsenin bir şey isteyemeyeceği hale gelince her şeyi vermiş oluyor ve o onu hafifletiyor. Ama bizde öyle bir şey yok. Zaten bizden öyle bir şey bekleyen de yok. Ama azıcık olsun ya.
Yani en azından yani bu ses kaydından sonra arayın ya, bir konu komşuyu sorun. Bildiğiniz illaki vardır veya eşe dosta sorun. Var mı bildiğin? En azından ya ben bin lira yardım yapamam ama elli liralık erzak alabilirim. Bunu deyin arkadaşlar. Çünkü bu bizim aslında bizim için inanılmaz bir fırsat, muhasebe fırsatı. Bir oturup muhasebe yapmak lazım. Kaç yaşındaysan, yirmi yaşındaysan yirmi yıllık bir muhasebe, otuz yaşındaysan otuz, elli yaşındaysan elli yıllık bir muhasebe yapmak lazım. Ne yaptık, ne ettik şimdiye kadar, arkamızda ne bıraktık, ne bırakacağız diye sorgulamak gerekiyor. Bu süreci, bu sıkıntılı süreci inşallah atlatacağız. Ee, insanlar, ben ufak ufak duyuyorum, evde oturup da böyle daha çok kendini bunalıma sokanlar var. Sürekli bu olumsuz haberleri izleyip daha da dibe batanlar var arkadaşlar. İşte bunu yapmamamız gerekiyor. Yani bence evi müsait olanlar, balkonu olanlar günlük balkonda belli saatlerde havalandırabilirler. Yani bir evini havalandırsın tabii. Onun dışında kendi de hava alsın. Bu daha önemli bir şey bence. Veya ufaktan spor yapabilir, bazı hareketleri yapabilir. Çünkü bedeni de çökertmemek gerekiyor. Yiyip oturmamak gerekiyor. Bu insanı daha pasifleştiriyor, içe döndürüyor diyebilirim.